Merhaba arkadaşlar, ben Prone ve bugün sizlerle birlikte Spider oynuyoruz. Evet. Yanımda penguen var ama kendisi konuşmayacak bugün gençler. Geçen neyse. Şimdi Spider kim olacak? Hepimizin kanımızı kim yiyecek? Bize tükürecek. Ne neyse. Bir e, kız iyi misin sen ya? Buraya sonra buraya göstereceğiz biz. Biz göstereceğiz. Koş koş penguen. Penguen gücü eğlence. Bu böyle bir eğlence. İşte bu penguen gücü. Gücü. Neyse. Şuraya bunu koyalım. Yukarıda gençler bir anahtar var. Onu da al. Ya bu arada buraya kadar izleyenler gençler bir like atıp abone olursa çok sevineceğiz. Şu gerekiyor penguen ya. Penguen bakayım orada bir şey yok mu? Yok. Ve gençler şuraya kadar izleyenler like atıp abone olursa çok iyi olur gerçekten. Hadi at at at. Like ve abone ol. Neyse gençler. Penguen bu oyunu çok iyi biliyor gençler. Bunu eskiden çok oynadı. Birlikte çok oynadık bu oyunu gençler. Bu arada söyleyeyim de sizlere. Burada tek mor anahtar gerekiyor. Mor anahtarı da nereden bulacağız ya? Sarı anahtar gerekiyordu. Doğru ya, unutmuşum. Oyunu çok eskiden oynadım ya. Alttan girelim. Orada spider vardı. Spider. Dikkatli ol penguen. Penguen. Fedakarlığın unutulmayacaktır. Buradan gitmeyek ya, buradan. Gidelim mi? <gasps> Penguen sana ihtiyacımız var. Aferin. Koçum. Penguen seni unuttum bile. <laughs> Unutmayacağım şaka. U S A. Şimdilik. Bu arada oyuna hiç update gelmiyor. Bu arada söyleyeyim de sizlere. Hiç update burada kan göstermesin oyun. Şöyle. Burada ise gördüğünüz gibi çok şey var. Ben kendim oluyorum ya. Çok güzel oluyorum. Kendim, kendim daha güzel. Bay Bazuka mı? O nasıl bir şey ya?
İşte bazılarının rengini de tasarlayabiliyorsunuz gençler. Böyle bir şey var. Çok güzel bir gençler. Son bir, son bir ben bir tane spider olayım, öyle videoyu bitirelim gençler yani. Bir spider olayım öyle bitirek. Penguenle biz mi? Heh, geldiler. La. Ya biri, biri daha gelsin ya. Öf. Bu kadar kişi sıkılırız. Örümgeç adam, örümgeç adam geliyor. Geç geç. Örümgeç geç. Örümgeç. Allah. Ya penguen son olsun. Tamam, penguen olsun öyle video. Burada bunu izleye izleyeceğiz gençler bu arada, söyleyeyim de size. Ha, çok komik bir çocuksun. Seninle gurur duyuyorum. O neydi? Hemen gideceğim. Bakacağım bir saniye. O, se o ses de neydi? Burada bekle. Hiçbir şey değildir bence. Gidip bir bakayım. Koş. Kaçmam gerek. Hayır, burada belki güvende olabilirim. Çok güzel, güvende. Gençler hadi penguen yanıma gel, videoyu bitireceğiz. Penguen. Gençler birazdan penguen gelir yüzde yüz. Heh, geldi. Bir şey gördüm diyor sanki dışarıda. Mesela penguen de geldi. Hadi yanıma gel.